Ben bir hata yaptım. Evet, ben bir hata yaptım. Bir gecelik kaçamak, bir gecelik kaçamak bütün bunlara değil miydi?
Bir gecelik mi?
Ee, birkaç. Bir miktarda e, yalan var tabii ki. Ama eğlenilecek kız var böyle eğlendiğin, dans ettiğin, öpüp kokladığın Paris Hilton gibi. Bir de evlenilecek kız var. Koca bir soru işareti.
Evlenilecek kız mı?
Yani e, zaman içerisinde, gelişim süreci dahilinde yani o anlamda diyorum.
Ah Burhan, beni çok üzdün.
Olabilir ama bu kaçamak sana olan aşkımı azaltmadı ki.
Aşk mı?
Aşk. Aşk. Bak ilk defa aşk kelimesini kullanıyorum, dikkatini çekerim. Lütfen beni içerideki adamla karşılaştır. Lütfen. Bir ona bir bak, bir de bana bir bak. Güzellik açısından, kalite açısından değerlendir. Bilinçli bir tüketici her zaman kendi kararını verir.
Ha?
Ee, şimdi konu karıştı. Ee, tekrar e, aşk meselesine tekrar geri dönmek istiyorum. <laughs> Lütfen bana yardım et. Lütfen beni affet. Lütfen aşkımızı çöpe atma. Ben seni tekrar yerde kaldırıp başımın tepesine tekrar takmak istiyorum. Tekrar kafamın en yükseğinde baş tacı olarak.
Aa!
<laughs> Ayı.
Dana.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Azıcık değdi. <laughs> Gerizekalı.
Herkes nerede ya?
Üzülme İzzet, biz biz yanındayız.
Kıkır. İzzet Bey nasılsın?
Ne gülüyorsun lan?
Hiç. Aklıma böyle bir Fransız fıkrası geliyor. <laughs> Ona geliyor.
Makbule! İzzet Bey bekliyor kızım. Nedir senin bu konuda fikrin?
Ha kızım ne düşünüyorsun? Ciddi misin bu beyle evlenme konusunda?
Ay yok, ben vazgeçtim.
Vaz mı geçtin?
Hı, canım istemedi şimdi. Ay kusura bakma hemşerim.
Ya Makbule abla ne diyorsun? Hayatının kısmeti.
Ya böyle yakışıklı bir adam bırakılır mı ya Makbule?
Kaparlar bunu, kaparlar.
Makbule Hanım, ben bir şey mi yaptım?
Bir şey yapmaya gerek yok. Bir defa tipine bak. Allah'ım ya Rabbim. Çoluğuna çocuğuna dada arıyı, ahçı arıyı yemezler. Bir defa üniversite mezunu bile değilsin.
Yeter Burhan, üzme artık çocuğu.
Getire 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 bir ton böyle şey getirmiş. Beyaz peynir getirmiş. Görgüsüz. Görgüsüzsün. Koskoca Sütçüoğlu restoransına getire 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 bu kadar peynir getirmiş. Şuursuz. Deri kokuyorsun. Burnum yanıyor kokudan. Karın bile kaçmış senin ya.
Ulan senin var ya.
Ana Sacit Bey nerede? Sacit Bey! Sacit Bey nerede?
Tamam İzzet sakin, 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 sakin ol İzzet, sakin, sakin, sakin ol İzzet. Yapmayın, sakin ol İzzet. Yapmayın.
Ne yapıyorsun? Bıraksana artık, yasağı mı bu? Vurmayın, vurmayın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.